Koray Eken, Fiberlast firmasının CEO'suyum. Firmamız 2007 tarihinde fiber lazer alanında Ar-Ge faaliyeti yürütmek amacıyla kurulmuş bir firmadır. 2007 yılından beri yaptığımız TÜBİTAK projeleri, KOSGEB projeleriyle bugün 3 teknolojiden bir tanesi olan fiber lazer alanında ve ki son teknolojidir bu, kendi geliştirdiği ürünle piyasada markalama cihazları olarak satılıyor. Türkiye'de genel olarak 100 milyon dolar civarı geçen senenin rakamlarıyla ithalat, lazer ithalatı var. Birçok lazer uygulaması Türkiye'de yapılmakla birlikte Türkiye'de lazer yapılmıyor. Lazerin kendi teknolojisi yapılmıyor. Biz bu ithal ikamesini sağlamak amacıyla kurulduk ve şu anda fiber lazer alanında kendimiz teknoloji geliştiriyoruz, kendimiz ürün geliştiriyoruz, kendimiz ürün yapıyoruz. Bu know-how'a sahip olmuş durumdayız şu anda. Şu an için çok bir koruma altına alamıyoruz. Bizim patentlik farklı, diğer rakip firmalardan farklı birkaç değişik teknolojiye sahibiz. Fakat bunları koruyamayacağımızı çok düşündüğümüz için açık etmek durumunda, firmamız küçük bir firma sonuçta, bunları takip edemeyeceğimizi düşündüğümüz için şu an için patent başvurularında bulunmadık. Genel hatlarıyla her işimiz aşağı yukarı inovasyon. Teknoloji yeni bir teknoloji olduğu, üniversitelerde çok fazla bu konuda araştırma yapılmadığı için yaptığımız her çalışma aslında bir inovasyon getiriyor. Arkadaşlarımızın tamamı yurt dışında belli üniversitelerde konferanslara katılarak bir şeyler öğrenmeye çalışıyor. Buralarda hem Orta Doğu Teknik Üniversitesi hem Bilkent Üniversitesi ile çok yakın çalışmalarımız var. İş gördüğünüz gibi akademik çalışmayı da gerektiriyor. Bütün arkadaşlarımız, çalışan bütün arkadaşlarımız master yapıyor, doktora yapıyor, bu tür faaliyetlerde şey yapıyor. Tamamen inovatif çalışıyoruz.